Evet, değerli hocalarım ve sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Hesaplamalı kimya alanında neler yapıyoruz? Bu alanda çalışanlar var. Merhaba hocam. Bu alanda çalışanlar var. Onlara biz kimyada hesaplamalı kimyayı hangi amaçlarla kullanıyoruz? Çalışmalarımızı tanıtmak amacıyla bir seminer hazırladık. Kimya denince aklımıza genelde deneyler geliyor. Çünkü kimya geleneksel olarak deneysel bir bilimdir. Kimya dediğimiz zaman tüpler, patlayan, çatlayan, ışık yayan reaksiyonlar ve renkli solüsyonlar geliyor. Ama kimyasal bir bileşiğin çalışılabilmesi için ya o bileşiğin doğal ortamından ekstrakt edilmesi, alınabilmesi ya da laboratuvarda sentezlenmesi gerekir. Deneysel kimyada sentezleme, ayrıştırma, spektroskopik uygulamalar, fiziksel ölçüm ve benzeri uygulamalı yöntemleri kullanırız. Peki hesaplamalı kimya nedir? Bilgisayar ortamında uyguladığımız kimyaya biz hesaplamalı kimya diyoruz. Bilgisayarlı hesaplamalar yardımıyla reaktivitenin, kararlılıkların, çeşitli spektroskopik özelliklerin hesaplanmasında hesaplamalı kimyayı kullanıyoruz. Bilgisayar sistemlerinin hızlarının artması, hızlı sonuç veren algoritmaların geliştirilmesiyle hesaplamalı kimya dünyada ve ülkemizde son yıllarda gittikçe yaygınlaşmaya başladı kullanım alanı olarak. Ne amaçla kullanılıyor? Sahip olunan kimyasal bilgiyi netleştirir, kanıtlanır gibi bir sonuca varabiliriz ya da bilinmeyen yapılar için yeni kimyasal bilgi üretebiliriz. Hesaplamalı kimyada bu alanda çalışanlar için hayalimiz olan modern bilgisayar sistemlerini kombine ederiz. Daha sonra matematik, fizik ve bilgisayar bilimlerinin ürettiği temel altyapıyla bu altyapıyı kimyada kullanmak için, kimyasal bir problemi çözmek için kullanmaya çalışırız. Hesaplamalı kimyayı deneysel kimyaya tercih etmemizin sebepleri ne olabilir? Deneysel kimya çalışmaları laboratuvarda gerçekleştiği için, hesapsal kimya çalışmaları da bilgisayar başında gerçekleştiği için bilgisayar başında yaptığımız işlemler sağlık anlamında oldukça güvenlidir. Maliyeti ucuzdur. Bir bilgisayar sistemini bir kimyasaldan çok daha uzun bir süre kullanabiliriz. Kullanım alanları neredeyse sınırsızdır. Bazen yetersiz data elde etsek elde edebiliriz ama uygulama alanı olarak sınırsız bir alana sahibiz.
Tek bir izole molekül için özellik tayini yapabiliriz. Laboratuvarda bir bulk solüsyon ya da tek bir izole molekül elde edemediğimiz için genel bir bütün için özellik tayini yaparız. Ama bilgisayarlı hesaplamalarda tek bir izole molekül için özellik tayini yapabiliriz. Yine aynı şekilde bulk solüsyon çalışması yapmak istiyorsak, laboratuvar ortamını simüle etmek istiyorsak onu da gerçekleştirebiliriz. Hesaplamaları hiç duraksamadan uzaktan kontrollerle gerçekleştirip kesintiye uğramadan devam ettirebiliriz. Bu da bir avantaj. Peki neler hesaplayabiliriz? Moleküllerin kararlı yapıları, reaksiyonlar için geçiş hali yapıları, spektroskopik özellikler, NMR spektrumu gibi, infrared spektrumu gibi spektroskopik yapılar, spektroskopik özellikler, tepkime enerjileri, tepkime bariyerleri, parçalanma enerjileri, yük dağılımları gibi bir sürü özelliği hesaplamalı kimya yöntemleriyle hesaplayabiliriz. Peki bu hesaplamayı yaparken ne tür bir şema izleriz? Önce bir hedef molekül belirleriz. Bu hedef molekülü programa tanıtmamız gerekir. Programa tanıtma işlemi bir grafik program yardımıyla, bir arayüz yardımıyla da olabilir. Elle yazmakla da olabilir. Tabii elle yazmak çok pratik olmadığı için programları, hesaplama programlarını kullanabilecek arayüz programları geliştirilmiştir. Biz onlar üzerinden programı kullanmayı çok daha basit bulduğumuz için onun üzerinden kullanıyoruz. Bu grafik programı bizim molekülümüzü bilgisayara kartezyen koordinatları ya da Z matrix ile tanıtabilir. Daha sonra bu koordinatlarla oluşturduğumuz input dosyası molekülün spesifikasyonu, molekülün tanıtımı ve uygulayacağımız metodu içerir. Metodu, uygulayacağımız yöntemi, molekülümüzü tanımladıktan sonra input dosyası hazırlamış oluruz. Programa işlemi verebiliriz. Ve bir sürü metotlarla, programlarla uygulamayı gerçekleştiririz. Hesap sonucunda yapı, enerji, moleküler orbitaller, infrared, NMR, UV spektrumu gibi bir sürü özelliğin output olarak elde edilmesini sağlarız ve bu datayı değerlendiririz. Peki hangi metotları uygulayabiliriz? Moleküler mekanik metotları, yarı empirik metotlar, ab initio metotları, yoğunluk fonksiyon teorisi metotları. Moleküler mekanik metotları uygulaması kolaydır. Klasik fizik prensiplerini uygulamaya dayanır. Atomları çekirdek ve elektronlar değil de bir bütün top şeklinde değerlendirip aralarındaki itme çekme kuvvetiyle Hesaplamalar yapılır. Dolayısıyla çok detaylı hesap sonucu vermediği için sonucu çabuk ulaşır, çok hızlı sonuçlar elde edebiliriz. Yalnız yorumlanacak data çok azdır. Enerji datası çok güvenilir olamaz. Yarı empirik metotlar bir kuantum kimyasal metottur. Molekülün çekirdeğini, elektronlarını dikkate alırız. Yalnız dış yörünge elektronları ve bir takım deneysel dataları da işleme koyarız. Bu da hızlı bir yöntemdir. Doğruluğu sınırlıdır. Şu anda yarı empirik metotları ab initio ve yoğunluk fonksiyon teorisi metotlarına ön çalışma yapmak için daha çok kullanıyoruz. Ab initio metotları tam kuantum metodudur. Yani bir molekülün çekirdeği, elektronları ve deneysel hiçbir datayı elde kullanmadan tamamıyla hesaplamadan elde edilen sonuçları kullanarak bir veri elde ederiz. Dolayısıyla hesaplama zamanı çok yüksektir. Ama sonuç olarak elde ettiğimiz datanın da doğruluğu güvenilirdir. Bir başka kuantum metodu ise yoğunluk fonksiyon teorisi ya da density functional theory metotları dediğimiz yöntemlerdir. Bu da yine molekül içi tüm elektronları dikkate alır. Tüm etkileşimleri içerir. Molekül içi elektron yoğunluğunun molekülün enerjisiyle bir ilişkisi olduğu prensibiyle hareket eder. Ab initio metotlarından neredeyse aynı ve belki biraz daha az zaman alıcıdır. Doğruluğu yüksektir. Peki bu hesapların, hesaplamalı kimyanın başlangıcı neye dayanıyor? Schrödinger denklemine dayanıyor. Schrödinger denkleminin amacı nedir? Sistemin enerjisini hesaplayabilmek. Sistemin enerjisini hesaplamak için de o sisteme bir dalga fonksiyonu tanımlarız. Bu dalga fonksiyonuna Hamiltonian operatörünü uygularsak bunun sonucunda o yapının, o sistemin enerjisine ulaşırız. Hamiltonian operatörü molekülün ya da sistemin kinetik ve potansiyel enerjisinin bir bütünüdür. Biraz daha açacak olursak Hamiltonian operatörü çekirdeklerin kinetik enerjisine ait kısımdan, elektronların kinetik enerjisine ait kısımdan, çekirdekler arası itme enerjisinden, elektronlar ve çekirdeklerin çekim potansiyelinden ve elektronlar arası itmenin potansiyellerinin bir bileşimi fonksiyonudur. Bu Hamiltonian operatörünü bu şekilde direkt uygulamak işlemi çok zorlaştırır. Dolayısıyla bir takım Data kaybını göze alarak bazı yaklaşımlar yaparsak daha çabuk sonuca ulaşabiliriz. Tabii burada kaybedeceğimiz data elde edeceğimiz bilgiden daha önemsiz olduğunda bu yaklaşımlar işimize gelir. Ama bazen hiçbir yaklaşımı kabul etmiyorum şeklinde uygulama yapmak istersek de o zaman zaman kaybını göze almamız gerekir. Her iki yolda da bir takım datalar elde ederiz. Buradaki yaklaşımlar da bizi doğrudan çok uzaklaştıran yaklaşımlar değil, gayet kabul edilmiş yaklaşımlardır.